Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Vallahi şöyle söyleyeyim, DigiBros'la 2 ay önce tanıştım. Genç, dinamik, keyifli arkadaşlar. Onların beni anlaması, benim onları anlamam ve birlikte olmak çok keyifli. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Bence çalışması lazım çünkü benim çalıştığım arkadaşlarım vizyonu ve bakış açıları çok geniş. Onları bu yönde tebrik ediyorum. İş geliştirmede kendi alanlarında da uzmanlar. Vallahi şimdi DigiBros'la Niyokki güzel bir uyum sağladı.
Niyokki,
Ben ona inanıyorum. Çok keyifli çalışıyoruz. Mutfağa beraber giriyoruz. Dışarıda beraberiz. Beraber garsonluk yapıyoruz. Beraber dolaşıyoruz. Gece dahi olsa telefonla istişaresini yapıyoruz. Her şeyin mükemmelini çıkartmaya çalışıyoruz. O yüzden güzel bir ikili oldu.
çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bizim için de daha da birlikte büyük başarılara imza atacağız.
Ben de çok memnunum. Daha da ilerilere gideceğine inanıyorum ben.
Büyük başarılara imza atacağız birlikte.
Ben teşekkür ediyorum. Daha daha bir sürü lezzetler de gelecek. Hep beraber de göreceğiz.
İnşallah. Tekrar elinizi sıkmak istiyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.